Sincan Belediye Başkanı Ankara'dan Murat Ercan bizlerle birlikte. Ee, hoş geldiniz yayınımıza ee, Sayın Ercan.
Hoş bulduk Göksu Hanım, sağ olun.
Şimdi e, sıfır atık yerel yönetimler ödülüne layık görüldünüz. Önemli bir nokta aslında, tam da e, işte haberlerimizi ekranlarına getirdik, izleyicilerimizin aktardık. Zaman zaman iklimle ilgili, doğayla ilgili haberlere de e, kötü haberlere tanıklık ediyoruz ne yazık ki. E, siz belediye olarak bazı çalışmalarınız var ve bunlardan biri de eko çiftlik. Nedir eko çiftlik ee, ve layık gördüğünüz ödül bunun üzerinden mi ilerledi?
Evet, gerçekten e, çok güzel bir giriş yaptınız Göksu Hanım.
Estağfurullah, buyurun.
E, yani belediye olarak birçok şey yapıyoruz. İşte şu anda Sincan bir kütüphaneler şehri haline geldi. Kültürde, e, sportif tesislerde çok sayıda yine yüzme havuzları, futbol sahaları başta olmak üzere birçok şey yaptık ve yapıyoruz, devam ediyoruz ama belki de gündemimizin birinci maddesi diyebileceğimiz ve bizden sonraki nesillere daha iyi bir dünya bırakma e, telaşı, gayreti bizim için hep gündemin birinci sırasında. Dolayısıyla e, bu bahsettiğiniz eko çiftlik kendi içerisinde biyolojik ve ekonomik döngüyü de içinde barındıran bir ekosistem kurduk aslında biz. Orada böyle e, alabalık çiftliğinden işte biyogaz üretim tesisine kadar, işte kurtçuk ve solucan üretiminden kompost gübre üretimine ve sokak hayvanlar için yaş mama üretimine kadar birçok üniteler var içerisinde. Bunun dışında tabii orada geri dönüşümden e, oyuncaklarla, oyun gruplarıyla çocukları eğlendirdiğimiz e, ve yine geri dönüşüm malzemelerinden e, yaptığımız sıfır atık ekipmanlarıyla e, donattığımız bir açık hava e, geri dönüşüm müzemiz var.
Aslında tamamen sistemi kendi doğal döngüsüne çevirmeye çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Olması gerektiği haline mi?
Olması gerektiği haline dönüştürüyoruz. Burada e, burada böyle özellikle gençler çok önemli. Biz mesela sıfır, sıfır atık eğitiminde de e, iki yılda yüz yirmi bin kişiye eğitim verdik e, Göksu Hanım ve bu yüz yirmi bin kişiye verdiğimiz eğitimle Sincan'da kişi başına bin iki yüz gram olan günlük atık miktarını sekiz yüz grama düşürdük. Yani üçte bir oranda azalttık. Bu şu anlama geliyor. Sincan nüfusu altı yüz bin civarında. iki yüz bin kişi artık Sincan'da hiç atık çıkarmıyor. Karşılığı bu. Dolayısıyla ilk ödülü bundan dolayı almıştık. E, ve bunun yanında da tabii e, yerli sistemle kompost gübre üreten belediye olmuştuk ilk. Şimdi de e, tabii bu evsel atıktan akıllı çiftliğe projemiz, eko çiftlikte adeta cisimleşmiş bir proje olarak bundan da ödül aldık. Yani e, son yıllarda artık bu sıfır atık ve geri dönüşümle ilgili Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşi Emine Hanım tabii onun himayesinde yürüyor. Çok çok hassas. Biz de Emine Hanım başladığı zaman biz de başlayalım demiştik belediye olarak. Yani geldiğimiz noktada böyle başarılarla motive olmak bizim heyecanımızı da arttırıyor tabii ki.
Ama şunu anlıyorum, e, Sincan Belediyesi'nde, Sincan'da yaşayanlar da bu sisteme çok rahatlıkla adapte olabilmişler değil mi sıfır atık konusunda?
Tabii ki yani adeta şöyle oldu, son birkaç yıldır Sincan sıfır atıkla özdeş bir ilçe haline geldi. Tabii ilçede yaşayan e, vatandaşlarımız da Dolayısıyla bir bilinç yükselmesi oluyor. Yani burada sadece bizim anlatımlarımızda değil, medyadan gördükleri, Sincan'la bu kavramın eşleşmiş olmasının getirdiği sonuç olarak vatandaşlara da bilinç yükselmesi oluyor. Ve yani son dönemde tabii biz bunu tabii sokak hayvanları için e, Ankara'da örneği olmayan bir barınak da yaptık. Çok modern, işte kısırlaştırma ünitesi, ameliyathanesi, tıbbi e, müdahale üniteleri, beslenme üniteleri, modern padoklarıyla e, kırk iki dönüm üzerinde harika bir e, sokak hayvanları barına, barınağımız da var.
Mama üretiminiz var değil mi?
Mama üretimimiz var.
Ne, nedir mama üretimi? Nasıl yapıyorsunuz? Yine bu atıklar üzerinden mi yapıyorsunuz?
Biraz önce, evet, atıklardan şöyle yapıyoruz.
Nasıl oluyor?
Daha evvel biz gübre üretimiyle başlamıştık. Organik atıklardan gübre üretmeye başlamıştık. Şimdi mama üretiyoruz. Yani bir seferde sokak hayvanlar için ve çok zengin içerikli.
Sokak hayvanları için.
Yani mesela et süt kurumu diye bir kurumumuz var Sincan'da.
Evet.
Tonlarca et atığı var. Biz onların etini alıyoruz. Büyük marketlerden organik atıkları, pazar atıklarını topluyoruz. Evsel atıkları topluyoruz ve burada e, ayrıştırılmış işte gıda mühendisleri ve veterinerlerimizin kontrolünde hayvanların yaşına, cinsiyetine, hastalık durumuna vesairesine göre rasyonlar, uygun rasyonlar şeklinde üretiyoruz.
Çok güzel.
Ve bunların, hani ilgilenenler bilirler, marketlerde kilosu kırk, elli, altmış, yetmiş liraya üretilen bu mamaları biz kilosunu otuz kuruşa mal ediyoruz.
Çok pahalı. Çok güzel.
O, evet.
Ee, herkese örnek olmasını istiyorum. Süremiz kısıtlı ama böyle hızlı hızlı devam etmek istiyorum.
Hızlı, evet.
Çünkü çok projeniz var. Hepsini tek tek konuşmak da lazım. Ee, ağaçlandırma çalışmanız var. Ee, bununla ilgili biraz bahsedebilir misiniz?
Ya aslında Göksu Hanım, e, bunların hepsi bu sıfır atık dedik.
Islah çalışmaları kapsamında.
Mesela bu ağaçlandırma, yeşil çevre e, ve e, mesela yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması gibi konuların tamamı aslında bir çevre hassasiyeti.
Evet.
Çünkü işte biz e, yakın zamanda meclisten geçti Paris İklim Anlaşması ile ilgili e, kararı kabul ettik. E, daha önce Kyoto Protokolü var. Dünyanın çeşitli dönemlerinde e, çevre hassasiyetiyle ilgili çeşitli anlaşmalar imzalanır ama insanların ve kurumların buna ne kadar riayet edip etmediği çok önemli. Ve bu e, küresel ısınma, e, iklim değişikliği gibi meseleler bizim çevre hassasiyetimizin en üst seviyede olması gerektiren konular. İşte bununla ilgili çok uzun konuşabiliriz belki ama yani şunu ifade edeyim. E, biz her konuda işte yeşil, mesela kişi başına düşen e, Avrupa standartlarının üzerindeyiz şu anda. on metrekare geçmiş durumdayız kişi başına düşen metrekare, yeşil alan metrekaresinde. Bunu yakında iki büyük rekreasyon projemizde on bir metrekare, tabii evet, en az on bir metrekare yapacağız yakın zamanda inşallah.
Tüm Türkiye'ye yayılmasını temenni ediyoruz diyelim o zaman. Şimdi başka çalışmalarınız da var, projeleriniz de var. Biraz önce de belirttim, çok başlık var ama temiz enerji konusunda da çalışmalarınız var. Biraz bundan da bir bilgi alayım ve çok kısaca başka projelerle karşımıza çıkacak mısınız?
Tabii ki. Yani Sincan demek projeler şehri demek. Sincan Belediyesi Projeler Belediyesi demek.
E, tabii yenilenebilir enerji de artık hidrokarbon kaynaklı enerjiden uzaklaşılması, işte elektrik e, kaynaklı ve doğadan e, işte elde edebileceğimiz rüzgarın, suyun, güneşin e, potansiyelini kullanarak e, hayata e, uyarlamamız gereken enerji kaynaklarının önemini de çok e, arttırıyor bu çevre duyarlılığı. Dolayısıyla biz şu anda belediye ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde GES'imizi kurduk, güneş enerji santralimizi, panellerimizi kurduk e, ve kendi enerjimizi kendimiz üretiyoruz. Buna e, tabii Sincan'da dünyanın en büyük panel entegre tesis fabrikası var. Tabii onlarla da bu konuda e, bir e, iç içe uyum içerisinde çalışıyoruz. Onlarla ilgili birlikte yürüttüğümüz projeler var. Dolayısıyla Sincan Belediyesi yapısal olarak, fiziksel olarak yaptığı birçok projelerin yanında işte şehir meydanı gibi, işte sokak sahalaştırması gibi, grafiti gibi, spor salonları, yüzme havuzları vesaire, bunları saymakla bitiremem ama e, hepsi bir tarafa, çevre hassasiyeti bizim için e, en önemli gündem maddesi diyebilirim.
Biz yeni dünya düzenine Sincan Belediyesi olarak hazırız iklim değişikliğine diyorsunuz ve daha birçok çalışmayla da karşımızda olacaksınız.
Az, evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Göksu Hanım. İyi yayınlar diliyorum size de.
Ankara Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan bizlerle birlikteydi.
Sağ olun.